Ya bu kadar da gamsızlık olur mu? Hiç beni düşünen yok. Hiç.
Hadi kızım bitir de kalkalım hadi. Aferin.
Ya hadi Hasan'dan vazgeçtim. Kadir niye açmıyor telefonunu? Hiç demiyor mu annem merak ediyordur diye?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de huzursuz oldum Süheyla. Kötü bir şey mi oldu acaba?
Ya kesin, kesin. Yoksa niye arayıp sormasınlar? Niye kapatsınlar telefonlarını üçü birden?
İçim sıkılıyor vallahi. Allah hayırlara çıkarsın inşallah. Aferin. Koş koş telefon koş.
Ah, ah. Alo.
Merhaba. Ben Emine.
Merhaba Emine.
Annem.
Dur kızım dur.
Bugün hastaneden çıkıyorum da.
Dur, dur kızım. Biliyoruz, getireceğiz kızını.
Ben de konuşayım annemle.
Dur yavrum dur. Bırak.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı nasıl ödeyeceğim?
Sen nasıl oldun?
İyiyim çok şükür. Mustafa'nın yakalandığını duyduğumdan beri daha iyiyim. Size karşı başım eğik ama onun içeride olduğunu düşündükçe biraz daha hafifliyor yüküm.
Al kızım, konuş annenle.
Anneciğim.
Yavrum, nasılsın bir tanem?
Çok özledim seni anneciğim.
Ben de canım. Ben de seni çok özledim.
Tamam, kapatın artık.
Yavrum kapatmak zorundayım şimdi. Hadi çok öpüyorum.
Ben de anne.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İşimiz bitsin gidelim hadi.
Dur sen dur.
Dur bırak, düşürürsün sen şimdi.
O zaman ben hazırlanayım.
Koş. Sevindi evladım.
Anası da utanmadan o iblis yakalandı diye yüküm hafifledi diyor.
Ne yapsın? Öyle avutuyor kendini.
Bizi kim avutacak?
Şükret yakalandı. Ya belası hala başımızda olaydı.
Sus sus, aman sus, Allah korusun.
Güzel güzel toplayalım da annenin hoşuna gitsin. Ne güzel olmuş benim kızım desin.
Hadi çabuk gidelim.
Tamam. Tamam. Çıkacağız birazdan.
Anne, ben gelmeyeyim, evde telefon bekleyeyim diyorum.
Hı. Peki kızım.
Siz gidin Menekşe'yle.
Peki olur.
Hah, Menekşe de geldi zaten.
Yaşasın gidiyoruz.
Annem! Annem!
Bismillah.
Ne oldu?
Dur, dur sen gelme sakın dur.
Yusuf'um! Yavrum! Oğlum!
Yusuf!
Geldi anne. Yusuf geldi.
Yavrum.
Oğlum.
Çok sevdiler burayı.
Ya tabii canım, poğaçaların ağırlık yaptı, o yüzden kalkamıyorlar.
Halil.
Halil, Boğaz'a gidelim mi yine?
Anneciğim gidelim. Boğaz'a gidelim, Kavak'a gidelim, Fener'e gidelim. Sen nereye istersen oraya gidelim.
Boğaz'a götür beni.
Tamam. O zaman kahvenizi için hemen çıkalım.
Tamam.
Ben gelmesem olur mu?
Niye?
Şebnem'i annesine götüreceğiz.
Yapma işte, annenler götürürler kızı.
Emine bugün bir yere gidecek ya, Şebnem bizimkilere kök söktürür şimdi. Ben siz onunla baş edemezler. Hem siz anne oğul baş başa olursunuz.
Ben de burada kalacağım zaten. Belki sonra sen de bize katılırsın Menekşe.
Tabii, işim bitince telefonlaşırız.
Tamam o zaman. Şöyle yapıyoruz. Biz ikimiz gidiyoruz. Menekşe de annesiyle gidiyor. Lale de burada kalıyor. Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben de niye telefonları kapalı diyordum. Demek uçaktaydınız ha?
Hı hı.
Niye haber vermediniz? Hazırlık yapardık. Özledik be oğlum.
Nerede o?
Menekşelerde mi hala?
Orada kalıyor. Gitme. Evde yoklar.
Buraya kadar yalan dolan dinlemeye gelmedim anne. Çocuk gibi avutmayın beni. Bir de kendi gözümle göreyim beni bekleme diyen yüzünü. Kendi ağzından duyayım.
Yusuf. Vallahi billahi evde değiller. Pastaneye gittiler oğlum.
Halil'in annesi de çıktı ya ortaya. Kadını oyalıyorlar. Öyle gezdiriyorlar falan. Şimdi gitmeyin.
Kadir götür beni pastaneye.
Tamam.
Ah. Yusuf. Gitme oğlum. Gitme, gözünü seveyim. Olan oldu. Uğraşma artık. Değmez başını belaya sokmaya. Benim hatırım için ne olur.
Süheyla karışma sen. Biz çok konuştuk. Akacak kan damarda durmaz. Ne olacaksa olsun artık. Başka türlü içi rahat etmeyecek.
Ah. Yakma gençliğini, değmez. O kadın için değmez oğlum. Kendine acımıyorsan bana acı oğlum.
Anne tamam, anne tamam. Tamam.
Yusuf, yavrum. İyiyi kötüyü de, doğruyu yanlışı da aklınla ayırt et Yusuf. Bu kötüdür diyen göze, bilir bilmez konuşan dile inanma oğlum. Arkasına baka baka giden önündeki tuzakları göremez. Tuzaklara düşme yavrum.
Ben ararım.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Allah'ım.
Halil çok hoş olabilir. Hoşuna börekleri de bekleriz.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Biz teşekkür ederiz.
Yine bekleriz.
Bir tane daha çay alır mıyız? Yok içmem, sağ ol.
Canım.
Öyle huzurluyum ki Halil.
Canım annem.
Ne zaman kalkarız?
Hadi hemen gidelim. Hadi.
Telefonlaşırız.
Tamam canım.
Halil.
Hı.
Merhaba. Şoförüm burada olduğunuzu söyledi.
Boşuna geldim. Biz de çıkıyorduk şimdi. Hadi anne.
Papatyalarını getirmeye geldim sadece. Hayal olmadığını bir kere daha görmeye geldim. Bugün daha iyi gördüm seni.
Anneciğim hadi gel.
Evimize gidelim mi Sema?
Ya dur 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 bir dakika. Ne diyorsun sen? Hangi evden bahsediyorsun ya?
Yıllarımızı çaldılar Sema. Bundan sonra vakit kaybetmeyelim ne olur.
Ben kaybettiğimi buldum. Benden çalınanı. Bundan sonra hayatımda bir tek oğlum var. Bir de kızım.
Efendim anne.
Menekşe, Yusuf abin geldi.
Ya.
Oraya geliyor. Menekşe duydun mu? Oraya geliyor, pastaneye.
Anladım tamam.
Gönder o kadını, karşılaşmasın Yusuf'la.
Tamam canım merak etme.
Ne oldu ya?
Lale. Yusuf abim gelmiş. Buraya geliyormuş şimdi. Çabuk kaç git buradan hadi.
Allah'ım ya.
Çabuk.
Lale. Hadi gidelim biz.
Yok, gitmeyeceğim. Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ya sen durma burada. Önce biz konuşalım ne olur Lale. Ya Halil hadi götür.
Gitmeyeceğim. Ne olacaksa olsun razıyım.
Aklım sizde kalacak. Ah Hasan ah. Ta Almanyalara gitti. Neye yaradı?
Yahu durduramadık diyorum, anlamıyor musunuz? Kadir bir yandan, ben bir yandan konuştuk. Boşa gitsin, lanet olsun, bir daha görme yüzünü dedik. Duvara konuştuk sanki. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi onun bileceği iş.
Ya nasıl rahat konuşuyor ya? Nasıl sinir ediyor insanı?
O kadın Yusuf'un karısı. Ne yapması gerektiğine kendisi karar verecek.
Ya. Ya. <laughs> Allah'ım.
Hadi yavrum, hadi gel.
Bak şu ev. Şu inşaatı gördün mü? Ben alacaktım tesisat işini, kaçırdım ya. Kısmet. Kaptan ileriden sağa.
Allah'ım yardım et. Yardım.
Aklımdayken söyleyeyim. Ben Berlin'e geri döneceğim. Burada ekmek yok bana. Kalıp sürüneceğime gider paşa paşa yaşarım.
Hasretlik mi zor geldi?
Ne diyorsun?
Yürü git. Şimdi senin Berlin'i düşünecek halim yok. Ben çocuğumun derdine düşmüşüm şurada. Ne istersen onu yap. Hadi. Hadi.
Kalacağım diye inat ediyor ama ikna et götür Lale'yi Halil ne olur. Bir şeyler olacak diye çok korkuyorum.
Merak etme. Tamam, korkacak bir şey yok. Ama annem burada kalmasın. Sen uzaklaştır annemi, bir yere götür.
Tamam tamam.
Ama telefonun hep açık olsun. Nerede olduğunuzu bileceğim.
Tamam merak etme ya. Tamam.
Gitmiyor muyuz?
Anneciğim benim acil bir işim çıktı. Siz Mithat Bey'le gidin. Ben sonra gelirim yanınıza. Tamam mı?
Boğaz'a gideriz, tekneye bineriz istersen ha?
Çok uzağa gitmeyeceksiniz zaten. Ben de arayacağım sizi sık sık. Sıkılırsan hemen almaya gelirim seni, tamam mı?
Peki.
Sağ ol.
Mecburen.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Abicim canım.
Hoş geldiniz Kadir.
Merhabalar.
Abi. Hoş geldin.
Beni bekleme dedin. Ben de seni beklemedim. Kalktım ben geldim. Yusuf Doğan Türk'ün karısını almışlar. Çamura bulaya bulaya savurmuşlar bir tarafa. Sen bitti deyince bitecek mi bunlar ha? Yaşananları olmamış mı farz edeceğiz? Sen arkanı bana döndüğünde yaşanmamış mı olacak her şey?
Ben seni düşündüğüm için.
Beni düşündüğün için ne?
Ben bittim ben. Ben acizim.
Abicim.
Abi.
Ne istediler bizden? Ne istediler senden ha? Ne istediler? Niye sana? Niye biz? Niye?
Yusuf abi. Neler hissettiğini biliyorum.
Bilemezsin.
Bilirim. Bilirim.
Mektup yazdım sana. Seninle bir daha karşılaşmaya cesaretim yoktu. Gidiyorum.
Gitme. Sen benim karımsın.
Pişman olma sonra.
Sevdiğimsin.
Ben ilk karşılaştığın Lale değilim artık. Seninle güçlendim. Eğer bana acıdığın için yanımda olmak istiyorsan...
Benim sana ihtiyacım var Lale. Bırakma beni.
Her şey düzelecek dedim ben sana bak.
Hadi bir an önce dönelim evimize.
Senin karşıma çıktığın güne şükrediyorum.
Abim olduğun için gurur duyuyorum.
Özür dilerim.
Kardeşim.
Helal olsun sana be abi. Mithat.
Efendim.
Halil?
Aa anneciğim. Anneciğim efendim.
Biz çok güzel bir yerdeyiz. Güzel bir meyhane burası. Eskiden gelirdik.
Kum kapıda.
Kumkapı'dayız. Hadi Menekşe'yi de al gel sen de.
Anne siz tam olarak neredesiniz? He. Evet. Anladım anladım, tamam biliyorum orayı. Anne. Siz şimdi masayı büyütün. Çünkü biz kalabalık geliyoruz. Bugün bütün aile bir arada olalım. Kutlayacak çok şeyimiz var. <laughs>
Menekşe, anneleri de uzat bundan. Buranın mezeleri çok güzeldir.
Tokarlaması zordu. Vallahi masadan kalkıp geldik.
Yiyin yiyin.
Yemeyeceğim diyenden korkuyor.
Ben içmeyeceğim diyenden korkuyorum. Ağır ol.
Hadi Kadir.
Lehleyelim kara bulutları değil mi abi?
Ayşe'nin de kulakları çınlasın.
Çınlasın.
Tövbe tövbe.
Onlara baktıkça huzursuz oluyorum. Tehlikedeymişiz gibi ne diye geldiler buraya sanki?
Canım Ömer komiser titizlik ediyor. Karışmayalım işlerine. Hem ne zararı var adamların. Anneciğim. Bir şey mi istedi sen?
Hiç. Baktım öyle. Kızımla oğluma bakıyorum.
Oy canım benim. Allah'ım nasıl bir keyif bu ya. Nasıl bir keyif.
Çok şükür de, çok şükür.
Çok şükür.
Senin yaşamaya hakkın yok ama. Niye kıyamıyorum sana? O masadaki herkesi temizlemek istiyorum. Bir bir.
Sen bir şey yemiyorsun.
Yiyorum. Her şey çok iyi.
Benimle tekrar evlenir misin? Sema, Edina, adını her neyse. Evlen benimle.
Puno te volim sine.